Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle bootcamp test yapacağız arkadaşlar. Kasıyorum kasmıyor mu? Bakacağız arkadaşlar. Şöyle inelim şuraya. Ha tamam. Gir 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 içeriye gir, içeriye gir, içeriye gir. Oy vurma lütfen. AKM efsanesi tamam. Güzel güzel güzel. Gel babana gel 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 gel. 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 Neredesin? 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 Geliyor geliyor geliyor. Tamam. Uy, çok iyi oynuyoruz. Hadi hakeme. Hakem. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, pus, pus, pus. Pus. Video çekiyorum lütfen, lütfen, lütfen dur. Git lan lobiye. Git lan. Aa birisi daha var dur. Ses aldım, ses aldım. Yapamıyorum. Yeni başladığım için çok yapamıyorum. Uy, çok iyi oynuyoruz. Çok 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 çok. Dur hakemi şöyle yapacağım. Uy, neler neler bulduk yemin ederim çok iyi. Çok iyi çok çok çok. Git lan lobiye. Git lan. Git lan. Kit basıyor. Ha ha ha. Uy kıyafeti güzelmiş. Kıyafeti beğendim. Şöyle alalım tamam. İyi, oy fena kıyafet. Arkadaşlar vallahi bootcamp'tan çıktık ha. 5 kilimiz var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç kasma falan yoktu. Yani çok çok rahat oynayabilirsiniz. Uy, bootcamp'tan çık. Aa arka var. Tamam. Tamam gel gel babana gel. Gel. Gel gel gel. Nasıl vuramadım? Kör oldum yemin ederim kör oldum. 6 kill. Efsaneyiz. Efsaneyiz efsane. Dur ses aldım sanki. Ses mi aldım? 6 killimiz var efsaneyiz. Aha birisi var. Ses aldım. Oy good.
Arkadaşlar tamam. İyiydi, iyiydi. Yeniden atlayışımızı yapmalıyız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan atlayışımızı yapıyoruz. Dur. Kulaklık düştü. Ya böyle oyunun. Ya. Arkadaşlar bakın, oyun için, video için alacaksanız bak bunu tercih ediyorum. Bu çok iyi. iPad mini 5. Neredesin? Neredesin? Tamam. Kimse yok, kimse yok. Neredesiniz? Geliyor, geliyor, geliyor. Git lan lobiye. Ah, geliyor. Uy, çok iyi oynadık. Çok çok çok. Ölüyorduk. Ölüyorduk, ölüyorduk. 4 kill. İyi, iyi. Dur şöyle bakayım, yok. Aha şerif şey. Dur hemen atıyorum. Attım. Oğlum neredesiniz? Gelin. Gelin gelin. Arkadaşlar ses gelebilir ama kusura bakmayın. Yani çok ses geliyorsa kusura hiç hiç bakmayın. Aa, birisi var. Var mı? Var mı? Var mı? Yok mu? Var mı? Yok mu? Tamam. Lan. Muazya. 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 Dur. Burada var, budur. Burada birisi var. Öldük arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi zaten kasma falan yoktu. Yani oyun için ya da video YouTube için alacaksanız ben bunu aldım. Siz de tercih ediyorum. Bence bunu aldım. Bunu alın. <laughs> Arkadaşlar videomuz sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.